İyi günler. Ben Sensi Hakan Alpay. Sağ olun. Çok teşekkürler. Ee, evet, Türk Karate TV'den bir canlı yayında sizlerle beraberiz. Ee, şu andaki konu Mahçıvan Karate Kulübü Federasyon Başkanı Abul Feyyaz Askeri. Hocam hoş geldin. Çok sağ olun. Başladım. Nasılsınız? Nasılsınız? misiniz? Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sizler sorarsınız. Biz de iyi. Sağ olun. Hocam ne düşünüyorsunuz bu Haç geldiniz? İlk defa mı geliyorsunuz ee, Türkiye'ye? Yok, ee, Azerbaycan, Nafsan, e, Türkiye'de Bursa'da kesilen e, Cemlik'te, e, kesilen Cemlik'te de biz işler şeyler yapmıştık. Şey. Evet. evet. Bizim evet. orada yine kurumuzun sahaları, birinci e, yerler, altın madalyaları almışız. Çok güzel, çok güzel Erhan'a da karşıladı. Kardeş ülkemiz tarafından çok güzel karşılandı. E, bizim Azerbaycan resmi kalsın e, Ali Başkomandanımız, Tanrı Prezidentimizin bir kent meselesinde Azərbaycanın hər bir kəçkasında, hər bir ərazisində çox təzə idman növləri ilə diqqət var. Oğum diqqət sayəsində bizim Azərbaycanda karate idman növləri çox təzədir, judo növləri üçün də karate növləri inşallahdir. Bu gün biz burada qardaş ölkəmiz Türkiyədən, Natsımdan gəldiniz. Çox sağ olun sizə. Bacarlar qanınız oldu. Çox gözəl ayranlara, çox gözəl videoları izləyəcəmiz. Biz burada musafir yox, kənd ölkəmiz qardaş ölkəmiz. Təbii, təbii. Her diyordu biliyorsunuz siz başkanlar olsun değil mi? devlet bir ülke olarak bahsediyordu evet. bu konuda. Evet. Bak, sizin karateniz oldukça başarılı. Ben e, Azerbaycan karatesi ve Nahçı çok eskiden beri biliyorum. O Yaşar Başkan'ın ilk sporcu dönemlerini biliyorum. Yani Federasyon Başkanı olmadan önceki dönemleri de biliyorum. Şu andaki durumumuz nasıl? Şu anda çok güzel hocalarımız var. Ee, o hocalardan Narçıvan'da, e, Narçıvan Kulüp e, Federasyon e, çok güzel hocalar var. Bizim derinde e, klübünün hocası, e, Tarih Et, Bavrov Tarih Buradan da ona çok teşekkür ederim. Bavrov Tariyev sayesinde Narsvan'da çok güzel e, karakterciler müşerredi. Çok güzel e, sporcular yaşıyor. Bu Rashid İnşallah Azerbaycan bayrağını, Türk e, bayrağı Azerbaycan bayrağı fark etmez bizim için. İnşallah dünyanın bütün bayraklarını yükseltmeye çalışacağız. Kaç kişiye katılıyorsun hocam, sporcular? E, biz Narsvan'dan 10 kişi olarak katılıyoruz. Hocam, hoş geldiniz diyorum, şeref evet, verdiniz. Çok sağ olun, şeref izlerim. Az Azerbaycan ve Türkiye halkına söylemek istediğiniz bir şey varsa onu alayım, size onu Azerbaycan, Türkiye halkına biz hep e, kardeş ölçü olmuşuz. Evet. Türk e, devleti hep Azerbaycan yalnız olmuş. Türkiye'yi çok seviyoruz. E, kendi adımdan, tüm vatanım adımdan Türkiye'yi çok seviyoruz. Zaten Türk vatandaşları hocalar için de onu bilirler. Türkiye bizim e, kardeş ülkemiz. Çok seviyoruz, bütün e, sporculara buradan başarılar. E, güzel katarsız, e, kalpansız bal olsun bir turnuva çeşitli. Şey. Peki hocam şeref verdiniz. Gerçekten Çok teşekkür memnun teşekkür oldum. Sağ Hoş sağ geldiniz. Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun. Sağ olun.